Bu aralar kafam dolu. Eğer beni kandırmıyorsan ve hatırladığım için, hatırlamadığım için kusura bakma. Doğum günün kutlu olsun fındığım. Nice senelere kardeşim, hep beraber inşallah. Seni gerçekten bütün...
Eren.
İşte sürpriz buydu, anlamadın.
Doğdun Eren.
Bu arada şaka bir tarafa. İyi ki seni tanıdım kardeşim. İyi ki beş altı yıldır tanışıyoruz. Seni çok seviyorum. Nice senelere kardeşim.
Kopyamı öldürün.
Bu vuruş da sana gelsin. Abi Eren.
Çanta yolda.
Bu sana gelsin fındığım. Ayaz. Elektriklerim kesildi dedi. Aylarca bizi kandırmış. Yeğenlerim kablo kemiriyor diye yeğenlerini bir yamyam zannettik. Demek ki onlar da yalanmış. Biz inandık, saftık, temizdik, duygularımız temizdi. Yeğenlerim kablo yiyor dediğinde biz inandık. Ben inandım en azından Ayaz sana. Yüzüme bak ve cevap ver Ayaz bana. Biz aylarca Ayaz'ın yeğenlerini kablo kemiren insanlar olarak tanıdık arkadaşlar.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hiç inandırıcı değil bu ya. Elektriklerin gitmesi daha inandırıcı.
Kablo kemirme mi? Düşün, ona inandık biz, ona tamah ettik. Biz ona inandık. Gel bebeğim gel. Hadi Ayaz'ın. Eren nerede? Aslında konusu. Eren ağlayarak doğum gününü kutluyor şu an Ayaz yüzünden. Ağlıyor köşede arkadaşlarım bana yalan söyletti. Arkadaşlarım bir doğum gününde bana business tour çok gördüğünüzde ağlıyor.
Oğlum biz iki kişi mi kaldık odada?
Hmm. Bak açmıyor. Ağlıyor doğum gününde. Ağlattın çocuğu. Değdi mi Ayaz? Ağlattın çocuğu. Bak açmıyor. Bak ağlıyor. Doğum gününde adamı ağlattın.
Yöneticilik verdin sen bu adama, yalan söylesin diye mi?
<laughs> Yönetici alaka. Adam hala da yönetici. Ha Ayaz cevap ver. Ağlıyor adam. Ha cevap ver. Soru geldi bak. Ha?
Yakıştı mı?
Ayaz?
Yakıştı mı bizi burada? Bizi burada öksüz bırakmana yakıştı mı? He?
Ayaz yayını da terk etmiş galiba.
Keşke, keşke o elektrik kabloları götüme gireydi de gitmeyeydi ya. Keşke bütün elektriği senden alsalardı.
Bak yayını da terk etmiş. Programı terk etmiş. Ha geldi.
Ama niye reklam yaptırıyorsun?
Discord'a geldi. Ha söyle.
Gel buraya gel.
Bak adam derbeder oldu. <laughs>
Aleme verdi beni, aleme verdi.
<laughs>
Ee, içim yanıyor. Ya oğlum ya.
Açaydım kollarımı.
Açaydım kollarımı. Şakaydım dizlerimin üstüne gitmediydim.
<laughs>
Gitme. Gitme elektrik.
<laughs> He?
Yakıştı mı?
Oğlum beni derinden yaraladı fındık şu an. Hayatımın anlamı.
Yakıştı mı? Yakıştı mı?
Sude'ye de hesap soracağım. Seni niye satmış?
Sude dünden <laughs> razı beni satmaya kanka.
Kötürüm ettin, yakıştı mı? Ayakta duramıyorum.
Ha? Yakıştı mı?
Ayakta duramıyorum Ayaz. Sen hala niye mi verdi beş milyonu diyorsun?
Evet.
Yakıştı mı?
Ha? Adam doğum gününde niye sattın gittin?
Ne?
He.
Fındığın doğum gününde bizim tur girmemek için bize elektrikler gitti dedi. Ve senin sayende öğrendik. Bizi aydınlattığın için teşekkürler Sude. O yüzden çağırdım.
Sude.
Ayaz.
Sude.
Sen gerizekalı mısın?
Şimdi sen bak gözlerimin içine.
<laughs>
Nasıl yaptın bunu?
Ama buradaki problem tam olarak ne ben anlamadım.
Biz business tur gireceğiz. Eren'in doğum günü bir istekte bulundu.
Ayaz sen peki ya- yalan söylediğini onayladın mı?
Ben kesinlikle onaylamıyorum. Hala söylediğim yalanın arkasında şeyin e, doğru olarak.
Ya. <laughs> Ayaz bak üşenmem, beni tanıyorsun. Bak beni bak gel şurada anlaşalım. Bak beni FiveM'den o kadar iyi tanıyorsun.
İnanmıyorum.
O kadar desteğe gittik ve yaptığım şeylere hakimsin.
Evet.
Yalan olduğunu kabul ediyor musun yoksa ben yarın bütün İzmir'i ayağa kaldırıp öğreneyim mi?
<laughs>
Oğlum tamam, üstüne çok gitmeyin, kendimi kötü hissettim.
Azizim ya kardeşim beni nefes aldırmaya çalışıyor bana sağdan soldan.
Ya tamam da Aziz, benim bu travmalarım ne olacak?
<laughs> Elektriklerin gitti mi gitmedi mi? Benim araştırmacı gazeteci kimliğimi biliyor. Ben olaya kendimi çok kaptırıyorum. Habercilik olaylarına.
Ee, elektriklerim arkadaşlar gitmedi.
Ampul kesmiş, ampul ondan.
Birden bilgisayarım dondu.
Şartel atmış.
Bak adam trafoya gideceğim diye yanağını yakmış.
WhatsApp'tan konum atacak herhalde. Koşarak evden çıkıyor şu an.
Ben bu şarkıyı bütün yayına armağan etmek istiyorum. Artık dayanamayacağım. Ben bu şarkıyı artık paylaşılması gereken bir şarkı oldu.
Rengarenk şahane sular geliyor.
Reklam yemiş olabilirim. Evet Ayaz.
Hı.
Değdi mi? Bu adamın ağlamasına değdi mi şimdi?
Değdi mi? Ev, <laughs> evimi bulmana değdi mi?
Değdi. Benim için değdi. Ben şu an mahallene kadar biliyorum.
Oğlum,
Ansın gelebilirim.
oğlum, Aziz, Aziz senin yüzünden oldu bunların hepsi.
Alo.
Ali ya.
<laughs> Yok Ayaz'a inananlar
Paylaşayım mı lan
Kanka yemin ederim,
bu konuyu.
adresini? Herkes lahmacun göndersin mi sana?
yemin ederim duyacaklarını tahmin etmiyorum.
Oğlum ben Yasir'in bu kadar yükleneceğini bilmiyordum Yasir'in ben bu kadar.
Lahmacun gönderttireyim mi evine?
Ama ciddi ya.
Oğlum benim hayatta en nefret ettiğim şey kandırılmak. Bunu anlayamadınız mı?
<laughs>
Ben kandırılmaktan nefret ederim.
Ve beni tehdit ediyor şu an. Evine lahmacun göndereyim mi diyor.
Ben tehdit etmiyorum kardeşim, ben onu söylüyorum.
Tek, tek bir şey istedim. Tek bir şey.
Dur bir dakika arkadaşlar. Ayaz'ın görüntüleri ulaşmış elimize. Yayına veriyorum.
Nasıl lan?
Hadi bizi kandırdın.
Hak etti bence Yasir.
Allah'ı da mı kandıracaktın?
Bence diyebiliriz.
Amına koydum.
Ha, ha, cevap ver lan.
Hadi bizi kandırdın.
Hadi bizi kandırdın.
Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koydum.
<laughs> Ha? Hadi bizi kandırdın.
Hadi bizi kandırdın.
Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak.
Bakamıyorum, utanıyorum.
Tek bir şey istedim. Bak. Sen elektriklerim yok dedin. Saçlarımın halini görüyorsun. Ben İzmir'e tekrar elektrik bağlamaya çalıştım.
Görüyorum.
Bak her yerim yandı.
Bak adamı elektrik çarptı, her yeri yandı adamın.
Oha lan.
Bak her yerim yandı. Neden?
Neden?
Hadi cevap ver.
Bugün benim en mutlu günümdü lan. Sen bana en mutlu günümde yalan söyledin.
Oğlum,
Kahpe!
Oğlum öyle duygusal, öyle duygusal konuştun ki.
oğlum sen harbiden ağladın mı lan, gözlerin yaşarmış.
Beni de anlattın aptal çocuk. Gel lan buraya kardeşim benim.
Fazla, fazla şey yapmayın da şimdi bir daha elektriği gider ama.
Bak ağlıyor değil mi?
Oğlum Eren harbiden ağlıyor lan.
Tek bir şey istedim lan. Tek bir şey istedim lan. Bir tur oyun istedim lan.
Hadi.